DC-DC SEPIC devresi nasıl çalışıyor? Girişindeki DC gerilimi çıkışa yine DC olarak aktarabilen bu devre yapısına SEPIC deniyor. Bu devrede çıkış gerilimi giriş gerilimiyle aynı yönde. Yani giriş gerilimi pozitifse çıkış gerilimi de pozitif, giriş gerilimi negatifse çıkış gerilimi de negatif ve çıkış gerilimi girişe göre düşük veya yüksek olarak ayarlanabiliyor. Bu tamamen sizin elinizde. Peki devre nasıl çalışıyor? MOSFET'in gate'ine tetikleme vererek MOSFET'i iletime soktuğumda MOSFET kısa devre oluyor ve kaynağın akımı L1 bobinini şarj etmeye başlıyor. L1 dolarken az önce dolmuş olan C1 kondansatörü ters yönde bu iletime girmiş olan MOSFET üzerinden akımını akıtarak L2 bobinini besleyecek. Akım bu tarafa doğru akamaz çünkü diyot açık devre. Bu tarafta bobinler şarj olup kondansatör boşalıyorken bu tarafta da C2 kondansatörü akımını ters yönde akıtarak çıkışı besliyor. Ve MOSFET iletimdeyken bobinler doluyor, kondansatörler boşalıyor. MOSFET tetiklemesi sona erdiğinde benim kaynağımın enerjisiyle bobin üzerindeki enerji C1'i doldurmaya başlayacak. Ve L2 de artı eksi polaritesi değişecek ve akımını diyotu iletime sokarak kondansatöre ve yüke aktaracak. Gördüğünüz gibi bu defada bobinlerimiz boşalıyor, kondansatörlerimiz doluyor. Ve her iki durumda da çıkış beslenmiş oluyor ve DC seviyelerdeki bu gerilimler çıkışa aktarılmış oluyor. Çıkışı düşük veya yüksek yapmak sizin elinizde demiştim. Eğer MOSFET'i uzun süre iletimde tutarsanız çıkış gerilimi giriş gerilimine göre daha yüksek olur ve devre boost modunda çalışır. Ancak MOSFET'i kısa süre iletimde tutarsanız ve doğal olarak diyot uzun süre iletimde kalırsa çıkış gerilimi girişe göre düşük olur ve devre buck modunda çalışmış olur. Bu devrenin yapısını daha iyi anlamak, analizini, tasarımını ve soru çözümlerini PDF'lerimizle beraber incelemek isterseniz güç elektroniği dersimize katılın.